Mesela bugün şey var, bir sempozyum var. Nakşibendi Sempozyumu bugün ve yarın. Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı düzenliyor. Bu da o vakfın şeyhi olan
Osman Nuri Topbaş.
Osman Nuri Topbaş'ın Bir Testi Su ismiyle 2015'te yayınlamış olduğu kitap. 2015 tarihinde Erkam Yayınları tarafından yayınlanmış.
Yeni yani, eski falan değil.
Daha yeni yani. 2015, şu anda 2006'dayız. Daha yepyeni. Şimdi <clears throat> az önce Yahya dedi yani Allah'la kendi aralarına başka şeyler koy. Evliya. Zaten Araf suresinin ikinci ayetinde de aynı şey var değil mi? İstersen o ayette bir aç.
İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum ve la tettebi'u min dunihi evliya.
Size indirilen, Rabbinizden size indirilene uyun. Allah'la kendi aranıza bir takım dostlar koyarak onlara uymayın. Dikkat ederseniz bütün şu ana kadar okuduklarımızın hepsi öyle. Şimdi bakın bugün bu toplantıyı düzenleyen şeyin, tarikatın şeyhi olan Osman Nuri Topbaş'ın kendi imzasını taşıyan kitapta şöyle diyor. Büyük Allah dostu Şah-ı Nakşibendi Hazretleri. Yani Allah, her mümin Allah'ın dostu olmak zorundadır. Bunu kimin Allah'ın dostu değil sen nereden biliyorsun? Tamam, iyi niyette öyledir diyebilirsin. O problem yok. Ama Allah bilir. Emir Külal Hazretlerinin terbiyesinde geçirdiği ruhi ihtilaçları ve nefis tezkiyesi mücadelesini şu şekilde anlatıyor. Diyor ki bak, arayış içinde olduğum günlerden birinde Yüce Allah'ın sevgili kullarından olan Emir Külal Hazretleri ile karşılaştım. Cezbe halim ileriydi. Bana şöyle dedi: gönül almaya bak, güçsüzlere hizmet et. Sonra bunu atlayarak gidiyorum. Bana köpeklerine, Emir Külal demiş ki köpeklerime sadakatle, saygı ile bak demiş. Onlardan yardım iste. Yani bu Müslümanlık mı? İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn diyorsun her beş vakit namazda. Ya Rabbi kulluğu yalnız sana yapar, yardım yalnız senden isterim. Onlardan yardım iste diyor. O köpeklerden birinin hizmetini yaparken insan köpeğin hizmetini yapar mı? Şah-ı Nakşibendi dedikleri kişi bu. Büyük bir saadet duyacaksın demiş. Şeyhi ona demiş.
Onun bu emrini bir ganimet bildim. Hiçbir gayreti elden bırakmadan onun işaretindeki manayı anladım. Verdiği müjdeyi bekledim ve köpeklerden birinin yanına gittim. Bende büyük bir hal meydana geldi. Onun önünde durdum. Beni bir ağlamak tuttu. Sanki o köpek ashab-ı kehften feyiz almış kıtmir gibi. Kıtmir kelimesini bilirsiniz. Fethullah çok kullanırdı kendisi için. Ben öyle ağlamaktayken o sırt üstü yattı. Köpek sırt üstü yatmış. Ayaklarını göğe dikti. Bundan sonra hazin hazin sesler çıkarmaya, ağlamaya, inlemeye başladı. Ben de ellerimi açtım, tevazu ile amin amin demeye başladım. Köpek ayaklarını salladığı zaman dua ediyor, bu da amin diyormuş. Evet. Bak köpekten yardım istiyor. O yukarıda şey yaptı, istersin dedi. Bundan sonra diyor ki yine günlerden biriydi. Evden çıkıp bazı yerlere gittim. Yolda öyle bir hayvan gördüm ki herhalde bu kalemun görmüş, öyle anlaşılıyor. Güneşin rengine göre renk değiştiriyordu. Manevi bir hazza dalmıştı. Bana ondan büyük bir vecd hali geldi ve kendi kendime şöyle dedim. Bundan şefaat isteyeyim. Kimden kurtaracak o şefaatte? Allah cehenneme atacak, bu onu kurtaracak değil mi? Allah'tan kurtaracak. Allah'tan daha güçlü olması lazım. Şu anda bu mübarek hayvan şefaat makamındadır. Öyle bir makam varmış sanki. Tövbe estağfurullah. Sonra onun karşısında tam bir edep ve saygıyla durdum. Ellerimi kaldırdım. Derken o mübarek hayvan daldığı alemde halden hale geçti. Sırt üstü yatarak göğe doğru yüzünü çevirdi. O haldeyken ben de amin amin diyor. Şimdi bu nedir Allah aşkına ya? Bakın tarikatlar ve burada da diyor ki bir testi su Mesnevi bahçesinden. Açın bakalım Mevlana'nın Mesnevisinin ön sözünü. Onu ne kabul ediyor? Kur'an-ı Kerim gibi bir kitap sayıyor mu, saymıyor mu? Daha da büyük sayıyor. Şimdi ne oluyor ya? Tarikatlara bakıyorsunuz öyle. Said Nursi de kendi kitabını Allah'ın son kitap sayar. Nurculara bakın. Bunu açıkça söylemezler ama bizim sitede onlarla uzun yazışmalarımız var. Bakın Risale-i Nur son kitaptır onlara göre. Allah'ın kitabıdır. Çünkü Kur'an'dan alınmış değil. Kur'an alındığı yerden alındığını söylüyorlar. Sanki Fethullah daha mı geri? İşte İslam alemi. Bakın tarikatlar.
Kur'an-ı Kerim'le aralarında dağlar kadar fark var. Evet, tarikatçılığa bakış kitabımızı okuyanlar bilirler. Ya da Aracılık ve Şirk kitabını. Ondan sonra efendim mezhepler görüyorsunuz. Kur'an nerede? Mezhepler de. İmam Şafii örnek gösterdik. Gerek yok ki bugün mezhepleri içerisinde mürtedin öldürülmesini kabul etmeyen birisi var mı? Dinden dönen öldürülür. Peki ne biçim din ki Allah Kur'an-ı Kerim'de la ikrahe fid-din diyor. Bu dinde zorlamanın hiçbir şeyi olamaz diyor. Bakın bugünkü İslam aleminin hali. Şu ayetlerden dinleyin. Bakın. Ali İmran 86. Keyfe yehdillahu kavmen keferu ba'de imanihim. İnandıktan sonra ayetleri görmezlikten gelen, işte ne kadar ayetin görmezlikten gelindiğini gördünüz. Bir topluluğu Allah hiç yoluna kabul eder mi? Ve şehide enne Rasûle hakkun. Resulün hak olduğuna da şahit olmuşlar. Resul bu kitap. Yani görüyorsunuz ki bu kitap, yani çünkü mesajı esas taşıyan bu. Bizim şahit olabilmemiz ancak buna şahit olabiliriz. Bundan sonra Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın elçisi olduğuna şahitlik yapabiliriz. Ve câehumul beyinat. Onlara açık açık deliller gelmiş. Vallahu la yehdil kavmez zalimin. Allah zalimler topluluğunu yoluna getirmez. Ulaike cezauhum. Allah'ın ayetlerini görmezlikten gelenler. Bak Allah İsra suresinde diyor ki ve ma kunna muazzibin hatta neb'ase rasula. Biz Resul göndermeden kimseye azap etmeyiz. Bizim elimizde bu Kur'an olmasına rağmen bu Kur'an ikinci plana atıldığı için yeryüzünde azap gören toplum İslam alemidir. Niye Batı görmüyor? Niye? Ellerinde Kur'an'ı götürelim, onlar duymasın, onlar da aynı duruma gelirler. Diyor ki ulaike cezahum, onların cezası şu. Enne aleyhim lanetallah. Allah'ın laneti onların üzerindedir. Ne? Allah onları dışlar. Vel melaike, melekler dışlar. Ve nâse ecmaîn, tüm insanlar. Bugün tüm insanlar Müslümanlar dışlıyor mu, dışlamıyor mu? Bunu biz hak etmiş durumdayız. Onun için yapılacak şey bu doğru dini anlatmaktır. Hem orada savaşanlara anlatacağız, hem diğer insanlara anlatacağız. Efendim, la yukaffefu anhumul azab ve lahum yunzarun. Azap hafifletilmez, yüzlerine de bakılmaz. İllellezine tabu min ba'de zalike ve aslahu. İslam aleminin kurtuluşunun tek yolu bu. Tekrar Allah'ın kitabına dönecek ve kendilerini düzeltecekler. Fe innallâhu gafurur rahim. Allah gafurur rahimdir.